Arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte favori ürünlerimi göstereceğim. Hem de uygulamalı. O zaman direkt başlayalım. Önce iki tane fondötenle başlayalım. Gerçi fondöten denmiyor bunlara. Biri CC, biri BB krem. Şu şekilde. İkisi de light to medium. Bunun performansını göstermiştim zaten. Bunu da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Elimde göstereyim şöyle. Şunu şuraya koyalım. Tamamdır. Evet, şimdi çok azıcık şu fırçayla, şu yüz fırçasıyla uygulayalım şöyle. Artık ne kadar o etkili olur bilmiyorum. <coughs> Bunu biraz az kullanmışım. Şöyle. Şimdi daha iyi oldu. <clears throat> Şöyle. Evet. Görüyor musunuz? Bayağı güzel. Şöyle göstereyim. Yani nasıl görünüyor bilmiyorum ama şekilde. Ya da şöyle yapısını göstereyim size. En azından görün diye. Şöyle bir yapıya sahip. Şöyle rengi de bu şekilde. Yani yok gibi duruyor. Bir şey var ama yok. Yüzünüzü cam gibi gösteriyor. O şekilde söyleyeyim. Sonrasında bir de Baked pudramız var. Flormar'ın şöyle Pretty markasının. Bunu kuru olarak kullanmak istiyorsanız direkt fırçanızla uygulayabilirsiniz. Yok ben Baked yapmak istiyorum diyorsanız ıslattığınız süngerinizi direkt buna ıslattığınız süngerinizle direkt bunu uygulayarak tam kapatıcılık elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten çok güzel bir pudra. Daha sonra bir pudram daha var. O da yine göstermiş olduğum Golden Rose'un 06 numaralı pudrası. Bu da güzel. Gerçekten güzel. Şöyle süngeriyle birlikte geliyor. Çok tatlı bir ürün kendisi. Hatta şöyle yapısını göstereyim size. Bir saniye şöyle. Evet, görüyor musunuz? Süngeri bile batırmış. Çünkü direkt süngeriyle geldiği için ben de süngerin içine koymuşum. O yüzden bu şekilde oldu. Şöyle 06 numarası. İnşallah ters tutmuyorumdur. Şöyle.
Numarasını da göstermiş olayım. Sonrasında bir tane daha pudram var. O da Katerina Early'nin Stick Touch adındaki pudrası. Bunun da numarası 4 arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kapağını açabilirsem inşallah daha net göstereceğim. Evet, açıldı. Şu şekilde bir rengi var. Bir saniye. Tamamdır. Şöyle bir rengi var. İyice şuraya göstereyim şöyle. Güzel bir rengi var gerçekten. Hatta şurada da bir tane aynası var. <laughs> Tam size uygun arkadaşlar. Böyle kat ürünleri uygulamak için ayna bayağı ihtiyaç oluyor. Yani makyaj yaparken. Sonrasında bir allığım var. Onun da yanında fırçası var. Yaz aylarında kullanılabilecek bir allık. Görüyor musunuz? Renkleri çok güzel. Cıvıl cıvıl 4 tane renk var. Ve bir de yanında fırçası var şöyle. Ben bu ürünlerin yanında fırçası olan, aksesuarı olan ürünleri bayağı seviyorum. Çünkü ayrıca fırça taşımanıza gerek kalmıyor. Bu çok iyi bir şey. <laughs> Sonrasında yine Golden Rose'un aydınlatıcı, kontür ve allığının bulunduğu aynalı bir üçlü far paleti. Şöyle aynası da var. Hatta bunu size uygulamalı göstereyim ki yapısını bir görün diye. Onu da şu yüz fırçası ile yapalım. Şöyle. Şu. Gerçi buradan anlamazsınız. Şöyle. Bunun pek pigmenti yok arkadaşlar. O yüzden pek severek kullanmadım. Bunu biraz fazla uygulamanız gerekiyor. Şöyle de bir yapısı var. Şu aydınlatıcı. Şöyle. Bakın aydınlatıcının rengine. Şu da allık arkadaşlar. Allığı da çok güzel. Ama bronzerının maalesef ki pigmenti pek yok. Yani beklentimi karşılamadı. Ne yazık ki. O yüzden de Flormar'ın şu görmüş olduğunuz satin mat renkteki allığını aldım. Yine açamıyorum. Ay, ben bu ürünleri hiç açamıyorum. Hı, evet, açıldı. Onu da şu baş parmağıma uygulayalım. Evet, şöyle toz pembe bir renk. Çok güzel bir renk. 05 Peach Powder benim kullandığım, şu şekilde göstereyim. Zaten gördüğünüzde.
Onun için tekrar göstereyim şöyle. Evet, şu da Flormar'ın ürünü. Sonrasında gelelim neye? Tabii ki tek başka bir allığa. O da Tekniğin Mega Blush'ı. Şöyle. Büyük bir allık bu. Dörtlü bir allık olduğu için bayağı büyük. Bayağı büyük gerçekten. Hatta şu iki tanesi kırıldı arkadaşlar. Düştü ve kırıldı. En çok o renkleri seviyordum ama maalesef kırıldı. Şimdi elimi bir sileyim arkadaşlar. Şurada, ama burada yok. Şuradaydı. Hı. Şuradan bir evet, şununla silelim. Çünkü elimdeki ürünler bulaşmasın. Evet, şunu şu şekilde silelim. Şunu da silelim şöyle. Hı. Evet. Sildik. Şimdi o üstüme de bulaşmış. Neyse, o sorun değil. Şöyle açıyorum ve yapısını size gösteriyorum. Şöyle. Diğeri de şu renk. Biraz daha fazla. Evet, şöyle görünüyor mu? Şöyle arkadaşlar renkleri. Bir de şu renk var. Bakar mısınız? Gerçekten mükemmel yani. Yok böyle bir allık arkadaşlar. Gerçekten yok yani. Gördüğünüz yerde bence hemen alın, sepetinize ekleyin arkadaşlar. Bayağı pigmentli çünkü. Gerçekten çok pigmentli ve ben severek kullanıyorum. Siz de memnun kalırsınız. Bundan eminim arkadaşlar. Şunun kapağını şu şekilde kapatalım. Ay, kırıldığı için kapağını kapatamıyorum arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi gelelim neye? Transparan pudraya. Pudralardan gidiyoruz. Bari pudrayla devam edelim. Şöyle transparan pudra Farmasi'nin yine süngeriyle geliyor. Sonrasında Tabii içinde jelatin olduğu için onların çıkması biraz zor oluyor. Şöyle beyaz bir renkte, zaten biliyorsunuz. Güzel bir pudra. Özellikle benim şu burun kenarlarım çok yağlanıyor. O yüzden oralara uyguluyorum. Bazen gözümün üzerine, sonra altına da uyguladığım oluyor. Ama genelde bunu kullanıyorum. Gözümün altına ve gözümün üstüne bunu genelde uyguluyorum. Ve bunu da yağlanma hissine, yani yağlanma oluşabilecek yerlere genelde uyguluyorum. Şöyle şunu da sileyim. Evet. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet, sonrasında niye geldik? Tabii ki bronzer'a. Bronzer gerçekten mükemmel bir bronzer. Şunu şöyle göstereyim. Rimmel London'ın 02 nolu bronzer'ı gerçekten çok güzel bir bronzer. Hatta onu böyle görüyor musunuz pigmentini? Gerçekten mükemmel. Tabii fırçadan ne kadar belli <laughs> oluyor bilmiyorum ama yine de elimle şöyle. Evet, bayağı pigmentli gerçekten. Ben bunu çok seviyorum o yüzden. Evet, bunu da elimle sileyim ve kapatalım. Tavsiye edebileceğim tek bronzer arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Golden Rose'dan bile çok iyi. Sonrasında gelelim neye? Tabii ki maskaraya. Yok, kapatıcıya. Şu kapatıcı her şeye yetiyor. O kadar güzel ki, hatta pigmentini de size göstereyim. Şöyle. Evet, şu şekilde. Biraz ıslak bir kapatıcı ama güzel. Stick formda. İstediğim her yere bunu rahatlıkla götürebiliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ürün. Hatta bir tane daha var. Onu da size göstereyim şöyle. Şu aydınlatıcı. Sonrasında şu ruj. Arkasından bir tane daha var. Evet.
Evet. Ürünleri sonunda bulabildim arkadaşlar. Evet. Bunlar da tamam. Şimdi şu kapatıcı The Pink'in 02 nolu. Şöyle göstereyim. Hatta size şöyle yapısını da göstereyim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, görünüyor mu? Evet. Şöyle. Bir diğeri de evet, şu da oy gidiyordu. Şunu da şöyle göstereyim. Bu diğer de Pink'e göre biraz daha açık arkadaşlar. Şöyle. Şu The Pink, şu en alttaki de bu Esse'nin su yapıdaki kapatıcısı. Sonrasında şu aydınlatıcıyı da göstereyim. Bu Golden Rose'un aydınlatıcısı. Likit formda. Şöyle pembemsi bir yapısı var. Şöyle. Evet. Bunun da numarası 02 Rose Gold arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da elimdeki ürünleri sileyim. Şöyle. Tamamdır. Şimdi gelelim şu ruja. Onun da numarası, bu da tarçın renginde. Şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Öyle çok güzel bir ruj kendisi. Daha sonra bir tane daha var. O da 11 numara Golden Rose'un. Onu da şuraya şöyle göstereyim. Evet, bu da bu şekilde. Şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçinde böyle simler var. Görünüyor mu bilmiyorum oradan. Bayağı güzel bir renk. Hatta şunu da göstereyim. Farmasinin yine Rose Gold <laughs> gloss'ı şöyle. O da çok güzel. Şöyle. Evet. Şu şekilde bir rengi var. O da çok güzel. Ve bir tane daha var. Bütün rujları tek seferde göstereyim. Bu da 03 numara. Şöyle. Evet. Şuradaki arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Bu da çok güzel bir rengi var. Bunu da çok seviyorum. Sonrasında bir de yılbaşı konsepti var. Bunu da şuraya <coughs> Pardon arkadaşlar. Şu şekilde çok tatlı bir rengi var. Bunun Shimmer yazıyor. Yani numarası tam an bilemedim ama şöyle simli çok güzel bir ruj kendisi. Bayağı seviyorum yani. Çok da güzel bir rengi var. Şimdi şununla tekrar silelim. Oo. Şöyle siliyorum arkadaşlar. Yani iyice silmek gerekiyor. Yoksa bulaşıyor maalesef. Şöyle şunu atalım. Görüyor musunuz? Çıkmadı <laughs> arkadaşlar. Evet, bayağı simler belli oluyor. Güzel bir ruj gerçekten. Yani dediğim kadar var. Var yani. Şöyle. Elimdekini çıkarttım. Şimdi far paletleri. Bu far paleti Revel Me'nin, şöyle göstereyim. Hepsini tek tek gösteremeyeceğim ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle güzel bir rengi var. Hatta şöyle göstereyim. Şu marble rengi bayağı aydınlatıcı görevi görüyor. Şu renk arkadaşlar. Şu. Sonrasında şu renge bir bakalım. Oo, o da çok güzel. Evet, renkleri görüyor musunuz? Şu renk gerçekten bayağı pigmentli. Şu da aynı şekilde. Şunlar. Şunu aydınlatıcı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok güzel. Toz pembe. Yani bu far paletini alan pişman olmaz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Gerçekten güzel bir renk. Yani bu kadar pigmentli olması bence büyük bir avantaj. Öyle. Bunu da silelim.
Evet. Şimdi devam edelim. Yine bu far paletinden şöyle. <clears throat> Bunlar da çok güzel. Zaten yapılarını göstermiştim. Tekrar göstermeye gerek yok. Şu şekilde. Hatta şu glitterlarını göstereyim size. Yani glitterları biliyorsunuz zaten. Şöyle. Şöyle glitterlar çok güzel. Yani alsanız da aldığınız zaman pişman olmayacağınız bir far paleti. Gerçekten öyle yani. Mükemmel bir far paleti. Sonrasında şunu da silelim şöyle. Arkadaşlar o kadar güzel ki yani çıkmıyor. <laughs> Çıksa da elinize bulaşıyor. Çok güzel bir far paleti. Bir diğeri de 25'li far paleti şu şekilde. Bu da çok güzel. Birkaç tanesini göstereyim size. Hatta şunu göstereyim. Şöyle. Şunu göstereyim. Sonrasında şuradaki bir ürün var. Bu da şöyle renkleri görüyor musunuz? Çok güzel. Şu far paleti arkadaşlar. Günlük kullanıma da uygun gerçekten. İçinde 25 tane far var. Yani daha ne olsun değil mi? Yani daha ne olsun. 25 tane far paleti olduğu için, yani 25 tane renk olduğu için ben başka far paleti kullanmıyorum. Hep onu kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten hep onu kullanıyorum. <clears throat> Eğer seyahate gidiyorsam da bunu kullanıyorum. Şöyle sesim de düştü. <clears throat> Ay, şöyle. Bu da bayağı pigmentli. Şöyle göstereyim. Şu rengi çok seviyorum. Bir de şu rengi. Şu rengi çok severek kullanıyorum arkadaşlar. Bu da Gratis'in kendi ürünü Wet Wild. Zaten biliyorsunuz. <coughs> Söylememe gerek yok zaten. Bir diğeri ise eyelinerlar ve <coughs> Eyelinerlar ve göz kalemleri. Şu şekilde bir göz kalemimiz var. Çok güzel. Evet. Suya dayanıklı lila rengi. Bu da yeşil renkte. Şöyle çok güzel bir renk. Sonrasında şu var. Selin. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel bir dudak kalemi. Gerçekten çok güzel. Şöyle. Şöyle bu da. Şöyle çok güzel. Bir diğeri ise şu lacivert renkte olan. Onu da göstereyim. Görüyor musunuz? Şu arkadaşlar. Çok güzel. Yani severek kullanıyorum gerçekten. Şu da dudak kalemi. Yine Golden Rose'un. Bu da 511 numara. Şöyle koyu biraz. Sonrasında tekrardan şu kahverengi. Zaten göstermeme gerek yok. Şu şekilde bu da MAC'in. Şöyle. Görüyor musunuz rengi? Bu da çok güzel. Bu da güzel. Şöyle. Bu da MAC'in böyle. Hem eyeliner hem dudak kalemi olarak şu arkadaşlar. O da çok güzel. Sonrasında şu göz kalemi, kaş kalemi bu şekilde 106 numarası. Baya güzel. Şöyle de göstereyim. Bir de şu kaldı. Şöyle onu da göstereyim. Görüyor musunuz? Simsiyah. Şu arkadaşlar. Bu da çok güzel. Hepsine çok güzel diyorum çünkü gerçekten güzeller. Yani pişman olmazsınız. Görüyor musunuz? Farmasi. İp incecik bir ucu var. Şu alttaki arkadaşlar şu. Çok güzel. Simsiyah. Gerçekten simsiyah yani. Sonrasında bir de şu var. Bunu hep söylüyorum zaten. Öyle bir fırçası da var.
Plastik mi ya da gerçi plastik. Evet, plastik. Sanki şimdiye kadar anlamamış gibi bir de plastik mi diyorum. Gerçi dikkat etmedim arkadaşlar. Şöyle o da 05 500. Black 500 pardon. Volüm maskara. Çok güzel gerçekten. Sonrasında makyaj ürünlerim bitti. Şimdi cilt ürünleri geldi. Cilt ürünü olarak da şu arkadaşlar. Siyah nokta karşıtı bir ürün arıyorsanız bence bunu tavsiye ediyorum size. Gerçekten çok güzel bir ürün. Jel yapıda olduğu için de çabucak bitmiyor. Daha sonra şu iki tane krem çok güzeller. Her ikisi de çok güzel. Pişman olmazsınız. Daha sonra şu parfümlerim Sensational. Bu Farmasi'nin parfümü çok da güzel kokuyor. Günlük olarak kullanıyorum. Bunu da özel bir yere gidiyorsam Chanel'in Şans adındaki parfümü. Bu da çok güzel. Ağır kokuyor ama güzel kokuyor arkadaşlar. Kalıcı yani kokusu. Haberiniz olsun. Hepsininki kalıcı. Bir de şu <clears throat> makyaj temizleme suyu Garnier'in. Şöyle. Bu da mavi kantaron çiçeği var. Karıştırarak şöyle kullanıyorsunuz. 400 milimlik, gerçekten yağlı hissi asla bırakmıyor. Ve ürünleri anında çıkartıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın kalmadı. Yani uygulamalı görüyorsunuz zaten her şeyi. Sonrasında direkt fırçalarım kaldı. Onları da göstereyim. Bunu bulabilir misiniz bilmiyorum şunu. Bu pudra fırçası. Bu Nascita'nın 136 numaralı fırçası. Bu bronzer fırçası. Zaten ezberlediniz. Şu da fondöten fırçası Nascita'nın. Bunlar benim favori fırçalarım. Gerçekten çok güzeller. Ben çok severek kullanıyorum. Siz de severek kullanacağınızdan eminim arkadaşlar. Sonrasında bir tane daha glitterlı Paletim kaldı bu. Bunun stoğu tükenmiş arkadaşlar. Eğer stoğu yenilenirse tekrar paylaşırım. Ama buna benzer far paletleri de var arkadaşlar. 18'li şu şekilde göstereyim sizlere. Eğer linki yenilenirse, yani linki yenilerse derken stoğu yenilenirse sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.